Selam, hepinize selam arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizler birlikte Toca Boca'da bedava yeni ev yaptığım evi gösteriyorum. Bütün bedava malzemelerle yaptım. Şimdi gelin gösteriyorum size orayı. Şurada bir şey seviyorum arkadaşlar. 2 dakika bir bekleyin. Ay canım benim. Evet, devam edebiliriz. Neyi seviyorsun demeyin. Şimdi yarın geliyor video. Neyi sevdiğimi. İki tane elimde şu an şöyle şeyler var. Sesi duyanlar bilir. Gösteriyorum. Bu paket değil arkadaşlar. Gizemli kutu değil. Böyle içinde bir şeyler var. Aman bir. Şöyle adını söylemeyeyim de. Böyle bir şey var. Elimde şöyle çok tatlı bir şey var. Onu yarın sizler birlikte göreceğiz. 60 saniyelik short videosuna görüşürüz. Yarın. İlk siz izlemek istiyorsunuz, hemen görmek istiyorsanız abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve 310 abone için de çok teşekkür ederim. Büyük bir aile oluyoruz. Çok sağ olun yani. Bu kadar size şöyle bir duygu anlatacağım. Ben ilk video çekmeye başladığımda diyordum ki, dedim ben bu kadar öyle büyük bir abone alamam. Zaten olmaz dedim. Böyle bir şey dedim. Büyümez ailemiz dedim. Ama gerçekten büyümeye başladı. Size çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi size evimi gösteriyorum. Şunu da koyayım. Gir bakayım içine. Girmedim. Çekemiyorum. Bunun içine nasıl sokuyorduk? Ha, buldum. Emin ederim nasıl sokulduğunda. Buyurun benim bir şeyim dedi. Böyle çok tatlı ya. Neyse. Şöyle koyalım bu paketleri. Yarın sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi size yeni şeyi gösteriyorum. Şöyle bir atayım. Işık niye açık acaba? Evet arkadaşlar, şöyle bir ev yaptım. Size anlatıyorum. Böyle bir şey var, banyo. Daha eşyaları koymadım. Şöyle bir içeri var. Buraya ben de bittim. Böyle şöyle arka böyle bir çiçekler koydum. Süslü olsun diye.
Şöyle şu yanlış olmuş, bir saniye arkadaşlar. Şöyle olacak bu. Tamamdır. Böyle bir şekilde yaptım. Güzel gözüksün diye ve burası da hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Ben önüne iki tane şeyler koydum. Karakterleri tanıtıyorum. Bu abla, bu kardeş. Yani bu küçük kardeş, bu da en büyük abla diyebilirim. Bunları böyle yatıralım tekrar. Şöyle bir anlatıyorum. Böyle bir oda yaptım. İki kişilik. Kız ve erkek olsun dedim. Şöyle şeyler falan koydum. Daha yeni başladım. Aa, bunlar içinde miydi? Bunları biz bir çöpe atalım. İçinde olduğunu bak bak bilmiyordum. Biliyordum da içinden çıkarttığımı sandım. Evet, sonra böyle bir gözlük var. Bedava bu arada bu gözlük. Biliyorum ben bu gözlüğü şeyde. Bu da bedava. Bu da bedavaymış. Onu gördüm, hemen aldım geldim tabii ki de. Ve burası da böyle bir mutfak. Mutfağı sizinle beraber doldurabiliriz. Hemen dolduralım hatta sizinle beraber. Şimdi benim işim biraz zor oluyor. Çünkü en altlara inmek benim ellerimi acıtıyor. Ama yine de böyle bir şekilde zor bir şekilde yaptım. Hile olduğu için biraz zor geldi bana. Ama size zor gelmeyecektir. Çünkü hileli değil. O yüzden zor gelmez. Şimdi malzemeleri falan yerleştiriyorum. Şöyle koyuyorum tüm malzemeleri. Bu da su içme bardağı olsun. Suları bunların içeriz. Oyunda hiç su içtirmiyorum bu arada karakterlere. Ay, 3 tane ne alaka? Ay. Ay, misafir gelir. Allah'ım, bir eve misafirsiz nasıl olur? Koy gitsin, bir şey olmaz. Servis tabağı olsun o da. Şöyle tabaklar yerleştirelim. 2 tane. Salata yaparız. Mesela. Annem çok tabak çanak almışsın demiştir. O sırada benim uydurmasyon senaryo gereği dediğim şey. Anne misafir gelir eve. Ben 2 tane salata yapacağım. <laughs> Dediğim şey. Aa, evet. Oyunu mükemmel bir şekilde dondurmadan yapıyoruz yani. Canım dondurma çekti. Kış gününde dondurma çeken ben. Keşke akşam akşam açılsaydı yani. Marketler.
Neyse. Hatta yerleşmek istemiyorum arkadaşlar, bu kadar yeterli. Boş verin. Şöyle bir oynatalım karakterleri, biraz bir oynayalım. Oh, sabah olmuş ya. Nasıl iniyor diyerseniz bu kız. Şuradan tutunuyor. Şuraya tutunuyor. Şuradaki yere tutunuyor. Ve bunun üstüne zıplayarak iniyor. Oh be. Sabah olmuş. Bir üstümü değiştireyim. Bunu giyeyim. Aa, bugün okul vardı, yanlış şey giydim. 2 saat var okulun, çok erken uyanmışım ama ben erken gideyim en iyisi. Kardeşimi de uyandırırım şimdi. Hah, içinde bütün malzemelerim var. Bunu koymaya gerek yok. Bu gözlüğümü alacağım. Bu kadar. Şimdi okulun ilk günü olunca o kadar malzemem yok. Hocaya ne diyebilirim bilmiyorum. Neyse artık diyeceğiz. Maalesef. Boş ver. Şimdilik güzel bir gün. Birinci günüm sonuçta benim. Kardeşim hadi kalk. Ne oluyor ya? Hadi hadi uyan, okula gidiyoruz. 2 saat var. 2 saat varmış işte, uyuyalım ya bir saatini. Öyle düşünürdüm ama olmaz. Hazırlandık, çantamızı şuraya koyarız. Bir saat oldu mu uyanırız. Öyle yaparız. Daha erken olabilir. Neyse ya, of, ne okulmuş ya. Var okuldan çıksam yemin ederim kurtulacağım. He. Çantada hiçbir şey yok. Ne? Dur bakayım bir. Dur. Nasıl hiçbir şey yok? Dur bakayım be. Benden biraz şeyler koyalım sana. Çünkü benim kalemim biraz dolu, kullanmadığım malzemeler var da. Mesela cetvel uğraşmam. Şöyle bir kalem uğraşmam. Şöyle bir şey uğraşmam. Sonracığıma şöyle bir kalem uğraşmam. Şöyle bir pembe kalem. Tamam, bu durabilir. Sonra şöyle fosforlu yeşil gibi mavi şey sende kalsın. Koyu mavi de sende kalsın. Şu mor ve pembe kalsın. Tamamdır. Bunlar benim için. Sen istersen bunları koyabilirsin. Lan lazım olur. Kitap yok ki hiç. Aa evet. Sonuçta bir 3 saat mi ne var? Bakayım kaç saat var ya, kafam karıştı. Dur bakacağım. Şuradan bakıyorduk, dur.
Ay, dur dur, komşu çıktı dur. Dur, kankam çıktı. Arkadaşım çıktı. Ne, kaç saat var? Kanka da 10 saat var da. Çok erken uyanmışsın. Ne? 10 saat mi var? Gideriz, bir şeyler alabiliriz. Tamam, alırız. Hatta sipariş edelim, alırız. Şurada bekleyelim. Sipariş hazırlanma şeyi, <laughs> hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere kitaplar, dersler yapacağız. Okulun bütün <laughs> günlerinde. Hemen şöyle hazırlanalım. Ay, bu da gidince çok sinir oluyorum. Yerlerini bulamıyorum. Öf, bakın gitti şu an mesela. Şöyle hepsini alayım. Işığını açtım. Şimdi sivrisinek gelecek. Her yerimi ısıracak, sonra ben okula gitmeyeceğim. <laughs> Bahane. Seni her yok yere. Öf. Öf. Bu arada sizde nasıl böyle değil? Benimki hileli olduğu için. Onun senin ben artık. Aha, bir de fotoğraf çekim mükemmel oldu vallahi. Arkadaşlar ben bunu bir ayarlayayım. Hepsini hazırlayayım öyle. Çok. Evet geldi bak, bunlar işte. Bunlardan katacağız çantalarımıza. Ben şu kalemi çıkartayım. Benim olan malzemeyi bir alıp kurtulayım. Allah aşkına. Şöyle diğerlerinin hepsi senin. Al. Çantanın içine doğru koyarsın. Doldurup koyarsın. Zaten bu senin olabilir ya. Dursun şurada. Şöyle şunu şuraya koyayım. İstanbul'u. Orada dursun. Evet. Ay. Şöyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok ama çok seviyorum. Öptüm.